Merhaba arkadaşlar, tekrardan videoma hoş geldiniz. Sizlerle beraber görsel programlama bir dersinin vize uygulamasının ikinci ödevinin kodlarını yazmıştık, tasarımını yapmıştık zaten. Sizlerle beraber isterseniz dilerseniz bu kodların çalıştırma kısmına geçelim. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar tasarımımız tekrardan size hatırlatmak gerekirse 3 tane label'ımız var, 2 tane text box, bir tane buton, değiştir butonu ve 6 tane checkbox var. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar çalıştırıyorum arkadaşlar uygulamayı. Şimdi arkadaşlar bir metin girelim. Mesela şuraya ne yazalım? Koşmak yazalım. Mesela Latin harflerine dönüştürmek istediğimiz şey ne burada? Ş harfi. O yüzden Ş butonuna tık atıyoruz ve değiştir diyoruz. Gördüğünüz gibi kosmak olarak değiştirdi. Şimdi arkadaşlar başka bir metin yazalım buraya. Mesela ben ismi yazayım buraya hemen. İsmi yazayım. Şöyle. Benim ismimde ne var? Mesela Ö var. Ben Ö'nün olmasını istemiyorum. O'ya çeviriyor gördüğünüz gibi. Gökmen olarak çevirdi. Mesela arkadaşlar ne diyebiliriz? Veya görmüş. Hem Ö var, hem Ş var, hem de Ü var mesela. Üçü de var mesela. İyi bir örnek. Değiştiriyoruz ve görmüş olarak değiştirdi. Başka nasıl bir örnek yapabiliriz? Mesela ne diyelim? Çanta diyelim mesela. Çanta hangisi mesela? Ç. Biz Ç'yi istemiyoruz. Değiştir butonuna bastığımızda Ç'yi C'ye çevirdiğini görüyoruz. Başka ne yazalım? Mesela aşağı yazalım. Aşağıda ne var mesela? Hem Ş var, hem I var, hem de yumuşak G var mesela. Değiştir diyoruz. Asagi diye değiştirdi. Mesela yumuşak G butonuna tıklamazsak ne olacak mesela? Asai şeklinde bu sefer değiştirecek mesela. Tıklamazsak değiştirmiyor. Gördüğünüz gibi checkbox'a. Evet arkadaşlar, çalıştırma kodlarımızın çalıştırma kısmında bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.